Vajinismus nasıl tedavi edilir? Vajinismusta temelde hastayı ve eşini, yani sadece kadını değerlendirmek değil, kadınla birlikte eşini de değerlendirmek önemli. Biz genellikle hastalarımızı çift olarak kabul ediyoruz ve her birini ayrı ayrı değerlendirip fizik muayenelerini yapıp ya da gerekli tetkikler ile durumu aydınlatmaya çalışıyoruz. Ve bunun neticesinde biz olaya çift tedavisi olarak bakıyoruz. Yani sadece kadını tedavi etmek, kadın üzerine odaklanmıyoruz. Beraberinde mutlaka erkekliği de ilgilendiren sorunları da e, birlikte e, alıp e, eşiyle birlikte, kadını eşiyle birlikte tedavi ediyoruz. Burada tedavimizin temel mantığında bir defa iyi bir teşhis koymak, hastayı çok iyi tanımak e, en temel nokta. Bunun yanı sıra verilen bir takım ödevler olabiliyor. Bazı bir takım egzersiz tedavileri oluyor. Araya serpiştirilen ilaç tedavileri oluyor. Ve sonuçta e, her iki çift de mutlu bir şekilde ayrılıyorlar.